Arkadaşlar, damlamayı çektik. Şu şekilde haftada bir defa sulanacak İnşallah. Damlama damlayışını görüyorsunuz. Her cevize iki meme koydum. Cevizin çeşidini merak edenlere de şöyle göstereyim. Hospitozin. Bu bir çeşit kırmızı ceviz. Verenlerden Allah razı olsun. Tankımız da şöyle bir tank. Şöyle üç tonluk bir tank. Bu Alman çevi, Alman çeşit bir ceviz. Evet, benim bahçenin en yakışıklı cevizleri bu. Kırmızı ceviz arkadaşlar. Yandal verimli. İki tane var. Biri bu. Biri de bu. Allah izin verirse, tutar da kendilerini kurtarırsa, bende olan konuda komşuda da olur inşallah.